İhtiyarlık. Hepimizin başına gelecek mi? Yaşarsak bazımız göreceğiz. Yaşamazsak, Allah ömrümüzü kısa tutmuşsa bazımız görmeyeceğiz. İslamiyet'te ihtiyarlık elli beş yaşında başlar. elli beşe kadar gelebilir miyiz? Gelemez miyiz? Allahu alem. Ancak gelenlerde bazı gerilemeler olacak. Bu kaçınılmaz sondur. Nedir o? Hafızanın zayıflaması. Akli melekelerin zayıflaması. İhtiyarlarla konuşurken bir şeyi fark ettim. kırk defa anlattıkları bir meseleyi kırk birinci defa aynı adama anlatırken hiç anlatmamış gibi anlatıyorlar. Sanki ilk defa anlatıyor gibi anlatıyorlar. Bak kırk defa anlatmış daha önce ama neden bu? Bu adama o meseleyi kırk defa anlattığını unutmuş. Unuttuğu için ne yapıyor? Aa, sen biliyor musun benim başımdan yirmi sene önce böyle bir şey geçti. Ya o adama sen bu hikayeyi kırk defa anlattın. Hatırlamıyor musun? Hatırlamıyor. İhtiyarlık bir rezalettir. İhtiyarlık hafızanın zayıflaması demektir. Bu bir sınavdır. Bu bir şer imtihanıdır. Hafıza zayıflıyor. Okulda gençlik döneminde zikir, ilim, ilim tahsili, ezber kuvveti yoksa hafızanın zayıflama nispeti o dönemde artıyor. Şimdi gençliğimizde zekamızı zorlamazsak, ilim yüklemesi yapmazsak, zikrullah ile hafızamızı kuvvetlendirmezsek yaşlandığımızda hafıza çok daha zayıflar. Bütün bu çalışmalar hafızamızın kuvvetlenmesi için birer nimettir. Kur'an okuma hafızayı güçlendirir. Kur'an'a bakma, Kabe'ye bakma, alimin yüzüne bakma, sohbet meclislerinde bulunma. Bunların tamamı hafızayı güçlendirir. Denize bakma, yeşilliğe bakma, hafızayı güçlendirir. Allah'ı zikretme hafızayı güçlendirir. Bu nimetlerden mahrum olan kulda hafıza geriliği çok görülür. Çok görülür. Kitap okur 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 bir şey anlamaz. Öğrencilerden şu anda aldığım en büyük şikayet, hocam aynı kitaptaki aynı pasajı üç defa okuyorum. Hafızamda tutamıyorum. Neden? Kızlarla geziyorsun. Kızlarla gezemezsin. Bu bize haramdır. Nikah bağı olmadan bir kızla görüşemezsin, konuşamazsın. Sen bu kızın her tarafına bakıyorsun. Boş muhabbet yapabiliyorsun, chat met yapabiliyorsun. Bu olur mu? Olmaz. Hafıza zayıflıyor. Küfrediyorsun, yalan söylüyorsun. Günahların tamamı hafızayı zayıflatır. Olay budur. Bunları yapmadığın zaman, diğer donanımlı ibadetlerini yerine getirdiğin zaman hafıza kuvvetlenir. İhtiyarlarımız maalesef elliden sonra namaza başladıkları için hafıza sıfır. Bir geliyor dervişin karşısına, başından geçtiği için biliyorum, bir hikaye anlatıyor. Ancak o hikayeyi daha önce otuz defa anlatmış. Akraba olduğu için bir şey de diyemiyorsun.
otuz defa anlattığı hikayeyi öyle bir tutkuyla anlatıyor ki sanki ilk defa anlatıyor. Hacı amca kapat, ben biliyorum bunu. Anlattın sen bana bunu. Diyemiyorsun. İhtiyar amca. Allah Teala bizlere peygamber hafızasını nasip etsin. Amin.